Köydeki polisler Godzilla'nın bebeğini öldürdü. Ve buna sinirlenen anne Godzilla intikam almaya karar verdi. Ve biz de en güvenli evimizi yapacağız ve Godzilla kıyametiyle savaşacağız. Hadi bakalım Gökçe. Şimdi senin o tam da kafanın üstündeki elmaya oku yerleştireceğim. Merak etme, biliyorsun yani benim dedem de okçu olduğu için hiç sıkıntı yaşamayacağız. Tamam mı aşkım benim, hiç korkmana gerek yok. Hadi bakalım şöyle.
Bak dikkatli ol vallahi, yoksa kafama gelirse kafanı kırarım senin.
Merak etme, hiçbir şey kafana gelmeyecek. Şöyle tam da elmayı yerleştireceğim. Allah, senin kafaya attık la oku.
Aa, ya Gürol ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun?
Ay, bir şey var mı kafanda? <laughs> Ay, vallahi arkadaşlar kızın kafasını yardık vallahi.
Var tabii, çok canım yandı.
Dur dur, yeniden deneyeceğiz, hadi bakalım şöyle.
Of ya, korkuyorum bak, dikkatli ol.
Bir kez daha atıyorum şöyle. Tam da elmanın ortasına atacağım oku. Hadi bakalım Gökçe, hazır mısın? 3, 2, 1.
Evet.
Dedemin şansına hop Allah.
Ya of, of ya, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Gene kafana attık la oku.
Nasıl canım yandı, haberin var mı senin?
Bir şey var mı la kafanda? <laughs> Vallahi kızın kafası birazdan ayçiçeği gibi ortadan ikiye ayrılacak vallahi.
Of, çok kötü canım yanıyor.
Polisler siz ne yaptınız böyle?
Ne yapacağız la, görmüş olduğun gibi Godzilla öldürdük la. Bizim başımızda bela kalmadı bizim sayemizde, görüyor musun la? Ne kadar da biz başarılıyız.
Oğlum bir kere bu Godzilla değil ki. Bu Godzilla'nın bebeği.
Ya bu bebek mi la? Nasıl bebek la bu? Benim boyum kadar.
Oğlum bebek bu bebek, ne yaptınız siz? Birazdan annesi gelecek, bizim ağzımızı edecek.
Ne ciddi misin lan sen? Annesi mi geliyor?
Evet annesi geliyor. Bizi öldürmeye geliyor.
Anne ben yapmadım ki la.
Daha demin ben yaptım dedin.
Ben yapmadım la, vallahi ben yapmadım.
Bak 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 hemen nasıl da kıvırtıyor. Oğlum sen yaptın. Bak beni sinirlendirme. Vallahi bak elimin tersine yerleştiririm sana.
Neyse bakalım, hadi benim işim çıktı. Görüşürüz, kendine iyi bak Arda. Bay bay.
Hey durun, nereye gidiyorsunuz? Bizim başımıza bıraktılar bunu. Olamaz ya, nefes de almıyor. Yazık ya, nasıl dönmüş. Hemen yola haber vermem lazım. Yoksa birazdan anası gelecek, bizim kafamızı kıracak. Birader birader birader.
Kıpırdama Gökçe, şimdi olacak.
Birader.
Allah! Oh, lan! Oh, pardon aşkım, vallahi bu sen Arda'nın suçuydu.
Ya of ya, of ya.
Aa, ne var kardeşim, ne var? İşim gücüm var, görmüyor musun?
Ya birader bırak işi gücü. Başımız çok bir belada.
Ne? Başımız çok mu büyük belada? Gene ne iş çevirdin kardeşim? Gene ne at yedin?
Ya birader ben bir halt falan yemedim, tamam mı? Baksana bir.
Hani nereye bakayım? Hani ben bir şey göremiyorum. Gene saçını mı kestirdin?
Hayır birader hayır ya. Bir sağına bak, sağına.
Sağman bakayım. Aa, bu ne lan böyle? Oğlum bu ne?
Kardeşim Godzilla'nın bebeğini öldürmüşler.
Godzilla'nın bebeğini mi öldürmüşler? Ulan fıstık zekalarda. Sen mi öldürdün kardeşim yoksa?
Hayır oğlum, tabii ki de ben öldürmedim kardeşim. Öldüren kişi polisler, köylü polisler.
Ne? Köylü polisleri öldürdün mü? Ne yapalım kardeşim, onlar öldürmüş. Bize ne bundan?
Kardeşim hayır, annesi bizi öldürmeye geliyor.
Nasıl yani? Şimdi Godzilla'nın anası bizi öldürmeye mi geliyor?
Evet birader, Godzilla'nın annesi bizi öldürmeye geliyor.
Kardeşim onu bizi öldürmedik ama.
Birader köylü polisler bizim üstümüze suçu bırakıp kaçtılar.
Ulan var ya, eğer bunları bir bulursam onların kafalarını şuradaki fırına sokacağım. Onlardan bir tane cheesecake yapacağım kardeşim. Ama vanilya cheesecake. Gökçe, sen en çok hangi cheesecake'i seviyorsun?
Ben en çok çilekli cheesecake çok severim hem de çok.
Ben de ballı cheesecake.
Ya birader başlatmayın çizgi, bak beni sinirlendirmeyin. Hadi kardeşim evimizi güvenli hale getirelim, gözünü seveyim. Yoksa birazdan biz cheesecake olacağız, haberin olsun.
Vallahi kardeşim doğru söyledin onu. Eğer birazdan bu evi güvenli hale getirmezsek vallahi birazdan biz arkadaşlar cheesecake değil de tosta çevirecekler herhalde. Zaten Godzilla ayağıyla bir bassa böyle aynı arkadaşlar bir kaka gibi pat diye böyle yere yapışırım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle evimizin etrafına lavdan tuzak yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Gökçe, hazır mısın? Şimdi seninle birlikte buraya lavdan tuzak yapacağız aşkım.
Hazırım ben.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar lavdan tuzağımızı yapalım.
Tamam. Kazımaya başlayayım mı?
Tamamdır, hiç kazmana gerek yok. Bu özel blok komut sayesinde buraya lavdan tuzaklar yapıyorum. Bak görüyor musun? Vallahi teknoloji ne kadar da gelişti arkadaşlar.
A, evet, çok hızlı oluyor.
Şuna baksanıza ne kadar da hızlı lavdan tuzak yaptım ya. Eskiden böyle miydi? Yoktu arkadaşlar. Kazmayla bir saat kazıyorduk. Ama şu teknolojiye baksanıza vallahi. Baltayla 2 dakikada buraya lavdan tuzak yaptık.
Ya birader hadi boş yapma dedi, şu evi yap.
Ne boş yapmayayım? Sen ne yapıyorsun burada?
Birader ben de Godzilla'ları gözetliyorum.
Oldu canım. Ne ala memleket. Otur burada mis gibi çay da getireyim mi efendim?
Birader hava sıcak bugün ya, ben çay istemiyorum. Ben bugün soğuk çay istiyorum. Ice tea. Ice tea var mı?
Var kardeşim var. Aç ağzına geliyor işte.
Aa!
Puh.
<coughs> Ne yaptın birader, ağzıma mı tükürdün?
Aynen öyle kardeşim. Biraz daha iyisi ister misin bakalım? Ama bu değişik bir ice olacak bu sefer.
Yok birader, teşekkür ederim.
Aferin, öyle akıllan bakalım sen. Şimdi de arkadaşlar bu lavların etrafına demirden bloklar koyacağım. Ve sonra arkadaşlar bu demiri blokların üzerine ne koyacağız Gökçe? Tahmin et bakalım. Eğer tahmin edersen sana tam 25 tane elmas vereceğim.
Tamam, tahmin ediyorum. Bence lazer koyacağız.
Evet, buralara lazer koyacağız arkadaşlar ve sonra lazerin arasına bombalar koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz alanlara lazerlerimizi koyacağız. Gökçe de bu lazerin arasına patlayıcı bomba düzeneklerini yerleştirecek. Hadi bakalım şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar lazerlerimizi koyalım. Birazdan arkadaşlar Godzilla kıyameti burada olacak ve biz de Godzilla kıyametiyle savaşacağız tabii ki. Hadi bakalım Gökçe, koyuyor musun bombaların hepsini?
Koyuyorum, koyuyorum. Bombayla patlıyor, patlayacaklar valla.
Şöyle, tamamdır o zaman şöyle. Aman bak sakın patlatma vallahi yanlışlıkla.
Vallahi birader bu Gökçe neden verdin onu? Gökçe birazdan yanlışlıkla patlatacak, göreceğiz ondan sonra.
Yok yok kardeşim, merak etme, öyle bir şey hayatta yapamaz.
Arda vallahi sen böyle konuşuyorsun ama bu bombayı üstüne fırlattığımda görürsün gününü.
Şöyle, tamamdır. Şöyle. Tamam be, tamam, kavga etmeyin bak vallahi birazdan Godzilla kıyameti zaten burada olacak, beni delirtmeyin ha. Tamamdır. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafları da şöyle koyuyoruz bakalım Çalışkan ailesi. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimiz aşırı lüks güvenli ev oluyor. Tamamdır. Aynı şekilde buraya da koyalım. Sonra buraya da şöyle koyalım. Sonra buraya da Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lazerlerimizi koyduk ve Gökçe de görmüş olduğunuz gibi tek tek şöyle bombalarımızı koydu. Buraya arkadaşlar Godzilla kıyameti yaklaşamayacak. Ve şimdi de arkadaşlar bu görmüş olduğunuz buranın etrafına bir kez daha lav tuzakları koyacağım şöyle. Buralara da şöyle lav koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle koyalım. Evet, bu tarafa da koyduk. Sonra bu tarafa da şöyle. Şimdi de arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yerlere kumlar koyduk ve bu kumların üzerine tek tek kaktüsleri koyacağız. Hadi bakalım Gökçe, koymaya başla. Aynı şekilde arkadaşlar ben de bu tarafları şöyle koymaya başlayayım.
Birader ben de senin kafana koyayım mı?
Ne, bir dakika bir dakika. Sen ne dedin birader?
Bir şey demedim, bir şey demedim ki. <laughs>
Bir dakika bir dakika. Arda sen bana benim kafamı mı koyacaktın?
Yok birader, çay koyan mı dedim, çay koyan mı?
He, çay koyayım mı dedin? İnşallah çay koyayım mı demişsindir birader. Yoksa birazdan bu kaktüsü kafana yerleştiririm de haberin olsun.
Yok be birader, manyak mısın nesin oğlum, böyle şey der miyim sana?
İnşallah kardeşim. Arkadaşlar yorumları yazar mısınız be?
Yalan atıyor, öyle dedi.
Bak Gökçe de yalan atıyor diyor. Yorumları yazın bakalım arkadaşlar. Arda bana ne dedi? Arda bana kafamı mı koyayım dedi? Yoksa arkadaşlar çay koyayım mı dedi? Yorumları yazın.
Ya ben çay koyayım dedim, siz beni yanlış anladınız arkadaşlar.
İnşallah kardeşim öyle demişindir. Neyse bakalım biz şöyle arkadaşlar buralara şöyle ateşlerimizi koyalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ateşler hiçbir şekilde sönmeyecek. Şöyle koyalım bakalım kaktüslerimizin arasına. Tamamdır, buraya koydum, buraya da şöyle koyduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evimiz aşırı ama aşırı güvenli oluyor. Var ya, buraya hiçbir şekilde zarar veremeyecekler. Hadi bakalım şöyle şuraya da şöyle koyalım. Şimdi de arkadaşlar şöyle evimizin üstüne böyle top atarlardan koyacağız. Şöyle Gökçe de arkadaşlar evin her tarafını 7/24 izleyebilen kameralar koyacak. Ve o kameralar sayesinde kimin gelip kimin gittiğini görebileceğiz. Hadi bakalım şöyle buraya da koyalım arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa ve sonra arkadaşlar şöyle bu tarafa da şöyle koyalım. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün her yere top atarlarımız bakabiliyor. Gökçe sen de kameraları koyuyor musun bakalım?
Hı hı, koyuyorum şu an hepsini.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimiz aşırı ama aşırı güvenli oldu.
Birader buraya kimse yaklaşamayacak.
Aynen öyle kardeşim. İsterse Godzilla'nın anası gelsin, babası gelsin, bize sökmez oğlum. Bizim evimiz çok güvenli. Biz bir kere çalışkan ailesiyiz.
Evet, kameralar da oldu.
Çalışkan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
Bu savaş bitmez.
Aa, olamaz, Godzilla'lar geldi. Birader.
Dur Gökçe, tam da kafanı atacağım. Ah bir dakika. Bu Arda'nın sesi değil mi?
Birader çabuk gelin.
Evet, Arda sesleniyor.
Evet, Arda'nın sesi. Çabuk gel bakalım. Arda ne oldu kardeşim? Niye bağırıyorsun?
Birader Godzilla'lar geldi.
Ne? Godzilla'lar mı geldi? Ana vallahi arkadaşlar şunlara baksanıza lan, Godzilla'lar gelmiş. Gökçe ne yapacağız biz?
Birader tabii ki de savaşacağız.
Bilmiyorum, hemen çatışmaya başlarız.
Evet, onlarla çatışmamız lazım. Onları yok etmemiz lazım. Ama onları öldürmek istemiyorum. Hey Godzilla. Bak şimdi seninle ben konuşmaya giriyorum. Bir dakika, hop şuradan şöyle atlayalım. Tamamdır. Bak Godzilla, seninle buraya konuşmaya geldim, tamam mı? Biz senin bebeğini öldürmedik. Vallahi bebeğini öldüren kişiler köylü polisler. Biz senin bebeğini öldürmedik, tamam mı?
Hayır, onu siz öldürdünüz ve Şimdi intikamımı alacağım. Saldırın çocuklar.
Aa, olamaz. Godzilla'lar saldırıyor.
Olamaz. Ah.
Aa, olamaz olamaz olamaz. Bak Godzilla bizi öldürmedik.
Öldürün şunları. Kardeşinizin intikamını alın çocuklar.
Ya gerçekten biz öldürmedik diyorum.
Hayır olamaz, hayır olamaz. Aa, tamamdır Gökçe.
Öldürmedik. Gürol olamaz.
Hadi bakalım Gökçe.
Ah.
Şunların işini bitir, işini bitir şunların. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Hepimizin işini bitireceğiz.
Bitmez.
Hop şöyle gel bakayım. Şöyle tam da senin şöyle kafana bomba atayım Godzilla. Sen de gel. Al sen de şöyle kocaman kafana şöyle bomba atalım.
Ah. Ah, olamaz.
Tamamdır. Gel bakalım şöyle. İşte bu. Çalışkan sönmez. Vallahi de bu savaş bitmez. Hadi gel bakalım şöyle.
Ah, ah.
Sen de gel, sen de gel. Allah'ım mermim bitti, mermim bitti. Hadi bakalım.
Benim de beni sıkıştırdılar.
Hadi vurun. Öldürün şunları, öldürün.
Bir dakika aşkım geldim. Bırak lan sevgilimi pislik Godzilla. Gir bakayım sen de.
Ah, olamaz.
Sen de gel, işte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Bam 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 bam. Siz de gelin bakalım şöyle.
Ah, Gürol bana yardıma gel. Gürol bana yardıma gel.
Geliyorum geliyorum, bir dakika. Gel bakayım siz şöyle yanın. Geldim aşkım geldim. Çıkın lan sevgilim, bırakın.
Ah, olamaz. Ah.
Öldüreceğim hepinizi. Ölün bakalım. Ulan var mı da lan bana karışan? Eğer varsa aynı böyle Godzilla gibi sonu tahtalı köy olur, haberiniz olsun. Ama bu sefer tahtanız 12 değil 20 tane çakarım. Duydunuz mu lan beni, duydunuz mu? Tamamdır. Bütün hepsini öldürdük. Anne Godzilla da bizden kaçtı. Tamamdır Gökçe. Başımızdaki bütün belayı def ettik aşkım.
Oh, başardık.
Senin de bir şey var mı? Bir şeyin var mı?
Evet, iyisin değil mi? Bende hiçbir şey yok. Sen iyisin değil mi?
Vallahi ben de turp gibiyim. Baksana. Oh, çok kaslı ve yakışıklıyım. Nasılım ama, çok yakışıklıyım değil mi?
Ama bir an öleceğim zannettim vallahi.
Merak etme aşkım.
Öleceğim zannettim.
Sana hiçbir şey olmaz. Yanında ben varken, kaslı Gürol varken hiçbir şey olmaz. Şuna baksanıza, şu kasa baksanıza maşallah.
Neredeymiş o kaslar acaba?
Tü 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 maşallah.
Bir ben göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun aşkım? Dur şöyle ben göğsü çıkarayım, en iyisi sen böyle göreceğim bak. Oh, oh, oh.
Evet, göğsünü çıkarınca daha da bir inceleştin.
Çok kaslıyım değil mi arkadaşlar? Yorumları yazın bakalım. Sizce kaslı mıyım arkadaşlar? Şuna baksanıza be. Çok yakışıklıyım he. Muah, öperim hepinizi. Neyse bakalım canım alem. Bugünkü maceramızın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün Godzilla kıyametiyle savaştık ve hepsinin işini bitirdik. Hepsinin gününü gösterdik arkadaşlar. Ve şu an tam da arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsınız. İnşallah bütün duanız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar. Bakın aynı ben şöyle arkadaşlar Gökçe'nin kafasına pat diye tıkladığım gibi siz de arkadaşlar ekrana çıkan videoları tıklayın.
Tıkla tıkla. Ya of ya, ne yapıyorsun?
Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın tıklayın tıkla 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 tıkla.
Aynen, Gürol'un kafasına tıkladığım gibi tıklayın. Tıkla tıkla.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar tıklayın.
Bay bay.